Uzak mesafe. Ofeydu Ahmet Arı ceza alanındaki oyunculardan orta geliyor ve top ağlara gitti. Can son dokunuşu yapan oyuncu 66. dakika. 1-1 oluyor durum. Sevinme sırası Karşıyaka'da. Yan topla golü bulan Manisaspor'du. Bu kez bir yan topla beraberlik golünün sevincini yaşıyor Karşıyaka takımı. Yakın mesafeden bir dokunuşu oldu mu Can'ın? Ona da bakacağız. İşte ilk açı bu. Volkan müdahale edemiyor ve bu ilginç golle durum 1-1'e geliyor. Cafer Can kullandı. Görebildiğim kadarıyla Benjamin Fuchs'un bir son dokunuşu var. Ki eğer öyleyse golü Cafer Can'a yazmak gerekiyor. Evet, Cafer Can köşe vuruşunu kullanan oyuncu.